Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere memleketim Elazığ'ın nefis bir yemeğinin tarifini vereceğim. Ekşili köfte tarifi vereceğim. Arkadaşlar biz bu yemeği böyle gündüz oturmalarımızda hazırlarız. Bayanlarla toplandığımızda beş çayına veya öğleden sonra gelen misafirlerimize böyle bunu hazırlarız, ikram ederiz. Çok nefis olur. Böyle tam da patlıcanın mevsimindeyken ben de bugün böyle hazırlamak istedim. Hazırlarken de sizler için de tarifini paylaşmak istedim. Mutlaka deneyin. Çok nefis bir yemek oluyor arkadaşlar. Hemen buyurun yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle yoğurma kabımızın içerisine şöyle 200 milimlik klasik su bardaklarıyla 1,5 su bardağı köftelik kısırlık ince bulgurumuzu alıyoruz. Ve üzerine tamamen kaynatmış olduğum bir bardak suyumu döküyorum. Yine suyumun ölçüsü de 200 milimlik klasik su bardaklarıyla ve şöyle hemen bir karıştırıyorum kaşıkla. Evet, şimdi leğenimin kapağını kapatacağım ve 10 dakika kadar bulgurumun dinlenmesini sağlayacağım. Evet arkadaşlar, bulgurum 10 dakikadır dinlendi. Şimdi şöyle elimle bir karıştıracağım. Hemen içerisine burada 200 milimlik klasik su bardağıyla bir su bardağı unum var. Unumu böyle döküyorum. Ve şöyle elimle gördüğünüz gibi güzelce unu yediriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce bulguruma unumu yedirdim. Ve şimdi içerisine burada bir tatlı kaşığı salçam var. Salçamı katıyorum. Ben domates biber karışımı kullanıyorum. Sade domates salçası da katabilirsiniz. Burada da bir adet böyle çok büyük olmayacak şekilde orta boy şu kadarcık bir soğanı güzelce rendeledim. Onu da içerisine döküyorum. Ve burada da bir tutam maydanozum vardı. Temiz yıkadıktan sonra ince ince kıydım. Onu da içerisine katıyorum. Ve tabii ki baharatlarımız olmazsa olmaz bizim Elazığ'ımızın köftelerde kullandığımız kuru reyhanımız. Bir tatlı kaşığı kuru reyhan, bir tatlı kaşığı kuru nane, yarım tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı da tuz katacağım köftesinin harcına. Şöyle hemen baharatlarımı da kattım. Şimdi bu malzemeleri böyle karıştırıyorum. Burada suyum var arkadaşlar. Böyle bir kasede. Şöyle azar azar böyle serpeceğim. Hatta Elazığ diliyle bizde çilemek denir. Böyle suyumuzu bu şekilde çileyelim. Daha sonra güzelce köftemizi yoğuralım. Arkadaşlar buradaki bu suyu bir seferde böyle içerisine boşaltmayın. Çok cıvık olur. Sonra yapamazsınız köftenizi. Gerektikçe çok az az böyle serpelim veya hafiften elimizi batıralım. Şimdi ben bu köftemi güzelce yoğuruyorum. Bakın daha su gerekmiyor bile.
Şimdi hemen güzelce yoğuracağım. Evet, köftemi yoğurdum. Arkadaşlar şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın böyle ne çok yumuşak ne de çok kuru olsun köfteniz. Şimdi ben buraya arkadaşlar şöyle 200 milimlik klasik su bardaklarıyla bir su bardağı normal su koymuştum. Ve gördüğünüz gibi onu az olarak kaldı dibinde. Hepsini kullanmadım. Şimdi buna da yine gerektikçe böyle köftemize şekil verirken şu şekilde parmaklarımızı elimizi batırıp şimdi köftemizi misket büyüklüğünde yuvarlayıp buranın içerisine alacağız. Şöyle öncelikle gördüğünüz gibi böyle iki parça aldım elime. Bu şekilde elimde şekillendiriyorum. Daha sonra hafiften elimizi suya batırıyoruz ve bu şekilde döküyoruz. Arkadaşlar çok basit ama mutlaka yaparken hafiften elinizi suya batırın. Parmaklarınızı böyle bu şekilde. Şimdi bu şekilde döktükten sonra hemen size göstereyim. Yine böyle elimi hafiften suya batırdım ve avucumun orta yerinde bu şekilde misket büyüklüğünde yuvarlıyorum. Arkadaşlar ben bunu yaptığımda böyle ben döküyorum. Kızım da hemen yuvarlıyor. Hatta o böyle 2-3 tanesini şu şekilde eline böyle koyarak yuvarlıyor. Bakın ben yapamıyorum. Kızım çok güzel yapıyor. Ama galiba oluyor. Evet evet. Oldu mu kızım? Şu anda kendisi beni kameraya çektiği için benim yuvarlamam gerekiyor ama galiba oldu. Şöyle atabiliriz. Ama siz yine de benim yaptığım gibi böyle tek tek yuvarlayın. Daha da güzel oluyor yuvarlaklar. Şu şekilde hemen yuvarlayıp buradaki kabımın içerisine alıyorum. Şimdi ben köftemin hepsini bu şekilde dökeceğim ve güzelce yuvarlayacağım. Daha sonra da diğer işleme geçeceğiz. Evet arkadaşlar, köftelerimi hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi tabii hemen kamerayı kapattıktan sonra kızım devreye girdi ve 5 dakikada köftelerimizi hazırladık. Şu anda köftelerim böyle kenarda dursun. Şimdi arkadaşlar burada tazecik küçük küçük patlıcanlarım var. Bu arada bu patlıcanlar bana Elazığ'dan geldi arkadaşlar. Bakar mısınız? Ne kadar da böyle güzel, taze. Gönderene çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın bir tanem. Şöyle hemen alıyorum patlıcanlarımı, temiz bir şekilde yıkadım ve şu baş kısımlarını böyle kesiyorum. Şu uç kısmını da alıyorum. Dilerseniz şöyle alacalı soyabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben hiç gerek duymuyorum. Bazen soyuyorum, bazen de soymuyorum. Şöyle dilerseniz Bu şekilde alacalı olacak şekilde patlıcanınızı soyabilirsiniz veya soymadan da küp küp doğrayabilirsiniz. Şimdi buradaki kabımın içerisine bakar mısınız arkadaşlar, su gibi derler ya, tazecik. Şöyle küp şeker büyüklüğünde patlıcanlarımı güzelce doğrayacağım. Bu kabımın içerisine alacağım. Patlıcanlarımı şöyle gördüğünüz gibi küp şeker büyüklüğünde küçük küçük doğradım. Şimdi arkadaşlar tenceremi ocağımın üzerine aldım ve ocağımın altını da orta ateşe açtım. Şöyle yarım orta boy çay bardağı ayçiçek yağımı içerisine döküyorum. Ve biraz yağımın kızmasını bekleyeceğim. Yağım ısındı. Arkadaşlar şimdi içerisine bir adet büyük boy biberim vardı. Onu da böyle küçük küçük doğradım. İçerisine alıyorum. Şimdi patlıcanlarımı da içerisine alıyorum. Ve patlıcan ve biberlerimi biraz böyle kızartacağım. Hafiften böyle pembeleşene dek kızartacağım. Ara ara karıştırarak. Patlıcan ve biberlerimi 5 dakika kadar şöyle sürekli karıştırarak biraz böyle hafif pembeleşene dek kavurdum. Şimdi arkadaşlar içerisine burada bir yemek kaşığı dolusu biber domates salçası karışımım var. Onu içerisine katıyorum. Şimdi salçamı da şöyle bir karıştırıyorum patlıcan ve biberlerimle birlikte. Burada da böyle gördüğünüz gibi bir adet orta boy domatesim vardı. Onu kabuklarını soydum ve küçük küçük küp küp doğradım. Onu da şimdi içerisine alacağım. Şöyle salçamı bir tur daha çevireyim. Kavrulsun, kokusu çıksın. Evet. Şimdi domatesimi döküyorum içerisine ve böyle 1-2 dakika domatesimin pişmesini bekliyorum. Domateslerimi de 1-2 dakika kadar güzelce pişirdim. Şimdi içerisine burada kaynamış suyum var. Suyumu ilave ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu tenceredeki suyum kaynamaya başlayınca köfteleri içerisine hemen atacağız. Suyum kaynamaya başladı. Şimdi köfteleri içerisine dikkatli bir şekilde şöyle elimizle yavaşça bırakıyoruz. Arkadaşlar dikkat edin, burada üzerinize, yüzünüze, elinize sıçramasın. Böyle yavaş yavaş bırakabilirsiniz içerisine. Bu arada arkadaşlar ben küçük boy patlıcan kullandığım için 4-5 adetti, çok küçüklerdi ama orta boy kullanacaksanız 3 adet yeterli geliyor ya da patlıcanını biraz daha bol seviyorsanız 1 adet de fazladan katabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Şöyle köftelerimi içerisine böyle yavaşça bırakıyorum. Evet, köftelerimi içerisine döktüm. Şöyle tahta kaşıkla şöyle bir karıştırayım. Şimdiden mis gibi görünüyor arkadaşlar, bakar mısınız?
Evet, şimdi burada ekşili köfte dedik ya arkadaşlar. Ekşili olması lazım bu köftenin. Şimdi içerisine şöyle bir çay kaşığı limon tuzumu atıyorum. Limon tuzu kullanmak istemezseniz eğer servis esnasında içerisine limon sıkarak da yiyebilirsiniz. Çünkü bu yemeğimizin ismi zaten patlıcanlı ekşili köfte. Şimdi tuzunu katacağım. Tuzunu tamamen damak zevkinize bırakıyorum. Benim salçam da hafiften tuzluydu. Köftesinde de tuz var. Şimdi şöyle hemen 3 çay kaşığı atacağım içerisine. Eğer az gelirse damak tadınıza göre ayarlayacağım. Siz de kendi damak zevkinize göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Bir de arkadaşlar ben bir adet de et bulyon katıyorum. Katmak istemezseniz katmak zorunda değilsiniz. Yani sevmiyorsanız katmak zorunda değilsiniz. Ama çok güzel lezzet veriyor. Ben olduğu zaman evde olduğunda böyle bir adet atıyorum. Bazen de atmadan da çok yaptığım oluyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi yemeğim kaynamaya başlayınca güzelce pişireceğim. Evet canlarım benim, yemeğim şu anda pişti. Mis mis, şöyle bir göstereyim sizlere. Bakar mısınız arkadaşlar, köfteler içerisinde böyle tane tane, kesinlikle dağılma falan asla olmuyor. Hemen ocağımın altını kapatıyorum. Yemeğimiz kaynamaya başladıktan sonra 6-7 dakika kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Tamamen bakın çok güzel bir şekilde pişti. Kıvam o biçim, lezzet de o biçim. Daha ne olsun? Mis gibi. Şimdi hemen sizler için servis tabağımı almak istiyorum. Şöyle yemeğimizi karıştırarak ekşili köftemizi servis tabağımızın içerisine alalım. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapımı çok basit. Çok fazla malzeme de gitmiyor. Ve bu mevsimde yapacağınız en güzel yemeklerden diyebilirim. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.